Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Şafak. Arkadaşlar, sultan papağanlarını kafese aldım. Salmadaydı daha önce bunlar. Oradan çıkarttım. Ve diğer e, çift sultanımızı sahiplendirdim. Ve ekstradan arkadaşlar Teksas'la e, şov kuşumuzu eşe attım. Şöyle onları şimdi size göstereceğim. Ve e, diğer şovlarımızın da Teksas dişimizin de yavruları büyüyor. Ve onlara da ekstradan şöyle bir e, mama hazırladım. Yeşillikler, havalar sıcak olduğu için e, biraz yeşillik veriyorum. Şöyle bakın isterseniz ne verdiğime. Arkadaşlar bakın şöyle yumurta, havuç, ondan sonra salatalık ve şöyle arkadaşlar aysbergin e, kökü var ya, böyle yeşil olan yer, daha sert olan yer orası. Ve arkadaşlar şöyle tahıllı bebek bisküvisi. Ee, bundan verdim. Bunu da yeni aldım zaten. Diğer bisküviyi değiştirdim. Şöyle bakın. İçerisi karıştırdım. Zaten şu an e, yavrusu olan kuşlara verdim bunları. Şöyle bakın isterseniz. Arkadaşlar hatırlarsanız bunları daha önce işe atmıştım. Bu e, gagası yamuk olan dişimiz. Şöyle tam net yapayım. Şöyle bakın. Erkeğimiz de bu. Birazdan bunların yavrularını göstereceğim sizlere. Ve arkadaşlar videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve videolarımı takip etmeyi unutmayın. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunlara şöyle mama yaptım. Erkeğimiz ve dişimiz. Şu an erkek dişiye kusuyor. Ve arkadaşlar size onların yavrularını göstereyim. Şöyle bakın. altı tane yavru var burada. Onlar da artık renkleri yavaş yavaş belli olmaya başladı. Sadece şu soldaki hariç arkadaşlar. Onu e, tek yavruydu o. Diğer kuşların altından bunu buraya çektim. E, anne onun kanatlarını yediği için ben de onu buraya koydum. Sadece o var. Diğerleri hep Şov ve Teksas yavruları. Şöyle bakın. Bunlar arkadaşlar sahiplendirme yapmayacağım. Sadece şu diğerini yaparsam onu yaparım. Ama diğerlerini kendime ayıracağım. Çünkü onları bir gözlemem gerekiyor. Onlar nasıl bir yavru olduğunu görmem gerekiyor benim. Anneye mi çekti, babaya mı çekti, belki daha iri çıkacak. Onları bir görmem gerekiyor büyüdükleri zaman.
Arkadaşlar bu arada kanaryamız da iyi ötüyor. Maşallah demeyi unutmayın. Şöyle bakın. Çift kanaryalarımız. Ve arkadaşlar diğer yavruyu da sahiplendirdim. Yavru kanaryayı. Şöyle göstereyim size. Ve arkadaşlar gelelim sultanlarımıza. Bunlar da yuvaya girmeye başladılar. Bu şekilde kafeste koyduğum için. Bazen yuvada kuru yapıyorlar. Bunlar da umarım en kısa zamanda yumurtlarlar. Çünkü salma bunlara iyi gelmedi. Çünkü orası büyüktü. Pek fazla yan yana gelmiyorlardı. Ben de onları buraya aldım. Şöyle bakın. Yemleri, suları, ekstradan burada suları da var. Şöyle bakın. Şöyle sizlere net göstereyim arkadaşlar. Maşallah sultanlarımız akbaba gibi. Arkadaşlar ben bunlara yulaf, her gün yulaf, her gün yulaf veriyorum. Çekirdek, ekstradan daldarı. Her gün değişik ürünler veriyorum bunlara. Şöyle bakın, hayvanlar zaten sağlıklı. Maşallah yerlerinde durmuyorlar. Ve ekstradan arkadaşlar size daha önce bahsettiğim Teksas dişimle şov erkeğimi eşe attım. Onları size sürpriz yaptım. Onları size göstereyim. Şöyle bakın. Ve arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Şöyle bakın. Şöyle size net göstereyim. Bunlar benim özel kuşlarım. Bakalım arkadaşlar bunlardan nasıl bir yavru alacağız. Arkadaşlar günlük hemen hemen temizliklerini yapıyorum. Ee, sirkeli suyla, fıs fısla, tabanına, yuvalıklara her gün onları sıkıyorum çünkü havalar ısındı. Kuşlara dikkat etmem gerekiyor. Şöyle bakın. Burada onların zaten yemlikleri var, bayağı büyük. Onlar da aynı şekilde arkadaşlar. Çekirdeği, yulafı karışık. Ve şimdi birazdan onlara mama vereceğim. Hayvanlar yesin. Yiyen hayvandan korkmayın arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar, şöyle. Kızım gel.
Bunlar da umarım arkadaşlar en kısa zamanda yumurtlarlar. Şöyle bakın. Kanaryamız, Gloster kanaryalarımız. Şöyle. Daldalalarımız geldi. Bunları yavrulara vereceğim. Ve ekstradan da yemlerimiz de burada arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir sirkeli su yaptım. Bunu kuşları temizlik yaparken e, kafeslerin tabanına ve kafeslere, tüneklere sirkeli suyu sıkıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, hepsinin tabanları pırıl pırıl. Ve arkadaşlar gelelim buradaki kuşlarımıza. Buradaki çiftlerimiz daha yumurtlamadı henüz ama dişi sık sık yuvaya giriyor. Şöyle gösterelim. Hatta bakalım bir dişi ne halde. Belki aa, arkadaşlar dişi albinomuz yumurtlamış. Şöyle bakın. Ben şu an karanlık. Bakın dişi albinomuz yumurtlamış. Biraz karanlık arkadaşlar. Burada bir çift albinomuz var. Onlar da beyaz takım. Arkadaşlar kuşları beyaz beyaz takımlara yapıyorum. Mavi takımlara. Kuşların renkleri hemen hemen benim için aynı olması gerekiyor. Bakalım buradaki kuşlarımız ne halde? Yavrularımız. Şöyle bakın. Burada iki tane yavrumuz var. Birazdan bunlara da mama vereceğim. Mamayı size göstermek için şu an kuşların önüne koymadım mamalarını. Şöyle bakın arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar Beşiktaşlı kuşumuza.
Şöyle bakın. Bakalım bunların yavrusu ne durumda? Bunların da üç tane şu an yavrusu var. Biz arkadaşlar geldik buraya. Burada çiftlerimizin bakalım yavruları, yeni yavrular çıkmış mı? Yeni yavrularımız da çıkmış arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Altı yumurtadan şu an iki tanesi çıkmış. Dört yumurta da yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Arkadaşlar bunları ben büyüdüğü zaman duruma göre sahiplendireceğim veya sahiplendirmeyeceğim. Onlara bakacağım çünkü bu kuşlar benim özel kuşlarım. Ve arkadaşlar buradaki bakalım sizin şansınızla sarı çiftimizin ya yumurtlamış mı? Henüz de yumurtlamamış şu an. Ama dişi yumurtlamak üzere. Çünkü artık bu da sık sık yuvaya giriyor. Belli ediyor kendini. Şöyle bakın. Ve burada gene arkadaşlar iki tane yumurtamız var. Şöyle bakın arkadaşlar, takım takım arkadaşlar genelde kuşlar bende. Şöyle mavi takımlarım var. Bunlar da aynı şekil kendi kuşlarım. Kendi soyum kuşlarımın soyları bunlar. Bunlar beyazlarına mavi beyazlar, bunlar bir soy maviler. Hatta dişi de yumurtlamak üzere. Onun da kuyruğu düşmeye başlamış yavaş yavaş.
Ve burada bir çift gene beyazımız var. Dişi albino. Bunların da kuyrukları dökülmüş. Bunlar da tüye giriyor galiba. Erkek biraz tüye girmiş. Olmazsa erkeği değiştiririm. Başka bir erkek koyarım oraya hemen. Veya bu çifti alırım, başka bir çift koyarım buraya. Bunlar şimdi tüye girmişler. Ve arkadaşlar burada bir tane albino dişim var. O da biraz e, gaga tarafı mantar hastalığı. Onu da birazdan tedavisine başlayacağım. Bu dişimiz de çok güzel. Ve burada bir çiftimiz var. Bunların da yavruları var. Ve şimdi sizlere şovları, teksazları göstereceğim. Ve şöyle bakın arkadaşlar. Arkadaşlar sopayı da yeni yaptım. Kuşlar biraz içerisinde oynasınlar diye. Şöyle daha net gözü görün. Bakın arkadaşlar, bunlar da benim kendi kuşlarım. Az önce gösterdiğim e, şovların yavrusu bunların hepsi. Bunların asıl annesi burada. Bakın şu köşede. Bakın arkadaşlar, burada da çok güzel kuşlar var. Bunlar da aynı kanlardan.
Bakın arkadaşlar, genelde ben e, renge önem veririm. Benim için kuşlarda renk daha çok önemlidir. Yani şov harici yeşil kuş falan beslemem genelde. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Kanarya da döktürüyor bu arada. Ve arkadaşlar diğer erkeklere gelelim. Şöyle bakın, erkeklerimiz de burada. Ve burada yeni attığımız çiftlerimiz var. Bunları da görmüşsünüzdür. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunlar da eş almışlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi seyirler.